Emeklilere darbe üstüne darbe. Temmuz zammı hayali suya düştü. A K P'nin yerel seçimlerde yaşadığı yenilginin ardından yapılan istişare toplantılarında, emeklilere Temmuz ayında enflasyonun üzerinde zam yapılması önerisi gündeme geldi. Emekliye buradan kötü haber geldi. Temmuz iki bin yirmi dört emekli maaş zam oranı henüz net olarak belirlenmemiş olsa da, enflasyon ve diğer ekonomik göstergeler üzerindeki güncel gelişmelerle birlikte hesaplamalar yapılıyor. Nisan ayı enflasyon verisinin etkileri değerlendirilerek dört aylık dönem için yüzde on sekiz virgül yetmiş iki oranında zam yapıldığı aktarıldı. Mayıs ve Haziran aylarına ilişkin enflasyon verileri de göz önünde bulundurularak, Temmuz ayı için emekli maaşlarına yapılacak zam oranı belirlenecek. Enflasyon ve ekonomik göstergelerin yanı sıra Merkez Bankası'nın politikaları da bu oranın belirlenmesinde etkili olabilir. Temmuz iki bin yirmi dört emekli maaş zam oranı, Mayıs ve Haziran aylarına ilişkin enflasyon beklentileri güncellenerek hesaplandı. Mayıs ayı enflasyon beklentisi üç virgül sıfır dört olarak açıklanırken, Haziran ayı enflasyon beklentisi iki virgül elli altı olarak belirlendi. Bu veriler doğrultusunda Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin Temmuz iki bin yirmi dört döneminde alacakları zam oranı yüzde yirmi beş seviyesine yaklaşmış durumda. Temmuz ayında emeklilere yönelik herhangi bir refah payı artışı yapılıp yapılmayacağına dair açıklamada bulunan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, şu anda bunu konuşmak için çok erken. Bunun için Temmuz'u bekleyelim şeklinde konuştu. Emeklilere ne kadar zam yapılacağı merak konusu olurken Ankara kulislerinde gelen bilgiye göre, A K P'nin istişare toplantılarında, Temmuz ayında emeklilere enflasyonun üzerinde bir zam yapılması gerektiğini savunan milletvekilleri olduğu aktarıldı. A K P'de yapılan istişare toplantılarında, seçim sonuçları detaylı bir şekilde değerlendirildi ve özellikle Temmuz ayında emeklilere enflasyonun üzerinde zam yapılması gerektiği görüşü dile getirildi. Ancak bu öneri, E Y T'nin getirdiği mali yük nedeniyle itirazlarla karşılaştı. Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekillerinin istişare toplantılarında emeklilere enflasyonun üzerinde zam yapılması gerektiği yönündeki önerisine, hangi kaynakla bunu yapacaksınız? Durum ortada. Emeklilikle ilgili en yanlış adım E Y T oldu. Onun getirdiği fatura şu anda ödeniyor. Bu tip öneriler ülkenin hayrına olmaz, gerekçesiyle itiraz edildiği ifade edildi.